Hanım.
Да я не знаю, я не знаю. Мы вот сейчас в госпитале были, а сейчас только сейчас в полицию едем. А? Да.
Girişini yaptık.
Evet, bugün ne yaşadınız?
Ee, tam olarak şöyle oldu. Doktor ofisindeyken doktorumuz da vardı. Ee, üç tane bayan e, ayak topuğu şikayetiyle geldi. Hiçbir şekilde maskeleri yoktu.
Hı hı.
İyi bir durumda da değildiler. Sarhoştular. Ee, kendilerine doktor ofisine maskesiz giremeyeceğini söyledim. Bana hakaret etmeye başladılar. Dün de aynısını yapmaya yaptılar. Dün geldi o turistler. Kendilerini defalarca düzgün bir şekilde uyarmama rağmen saldırmaya, hakaret etmeye devam ettiler. Maskesiz giremeyeceğini söyledim ve hiçbir şekilde maskesiz girerse müdahale etmeyeceğini söyledim. Ve hayati tehlikesi yoktu zaten kendisinin, çok önemli bir şey yoktu.
Hı hı.
Ben maskesiz girmeyeceğini söylerken o arada kendisi ayağından terliği çıkartarak gözüme fırlattı.
Yani terlikle saldırdı size, darp etti sizi.
Evet, terlikle darp etti beni, darp etti beni.
Bunlar hangi ülkeye bağlı?
Tam olarak bilmiyorum ülkelerini.
Dünden dün ge- giriş yaptılar.
Dün giriş yaptıkları an doktor ofisinde giyinmek istediler.
Andan beri
Soyunabilir miyiz? Kafaları zaten yerinde değildiler.
Hı
Doktor ofisinde hiçbir şekilde hiçbir şey yapamayacağınızı söylediğim halde beni tahrik etmeye devam ettiler ve bugün aynı şekilde gelip benden yardım istediler. Ama kendisinin maskesiz doktor ofisine hiçbir şekilde giremeyeceğini söyledim ve benim sana müdahale etmeyeceğimi söyledim.
hı.
Ama göz önünde, ama bunu önemsemediler ve kendilerini uyarmama rağmen Terlik fırlattılar gözüme.
Üçü de mi fırlattı bunların yoksa?
Bir tanesi fırlattı, biri de tahrik etti sözleriyle. Hakaret yani.